Böbreklerimiz,
Vücudumuzun en önemli organlarından. Kandaki toksik ürünlerin atılması, sıvı ve kan basıncının dengelenmesi ve ilaçların vücuttan atılması dahil olmak üzere, vücutta birçok önemli rol oynayan böbreklerimize gereken önemi vermezsek, yani yediklerimiz ile onu sağlıksız hale getirirsek, hayatımız zindan olabilir.
sevdiğiniz içecekler,
Bile, böbrek sağlığınız üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir.
yediklerimiz,
Bu anlamda çok önemli. Bazıları genetik olarak böbrek hastalığına yatkın olsa da, egzersiz, diyet, sigara, kan basıncı seviyeleri ve diyabet gibi yaşam tarzı faktörleri de, kişinin kronik böbrek hastalığı geliştirme riskini artırabilir. Asitli ve şekerli içeceklerin, böbrekleriniz için en büyük düşman olduğunu bilmelisiniz. Şekerli ve gazlı içecekler, böbrek sağlığınız için en kötü içecekler listesinin başında gelir. Bu tarz içeceklerin, en besleyici içecek olmadığını biliyor olsanız da, özellikle böbreklerinizi nasıl etkilediğini düşünmemiş olabilirsiniz. Gazlı içeceklerde bulunan bazı maddeler, hazır gıda sektöründe, koruyucu antimikrobiyal madde olarak kullanılan ve ürünün raf ömrünü uzatan, kimyasal tuzlardır. Bu maddeler, potasyumun kullanılabilirliğini düşürür. Vücudunuz, bu maddeye gösterdiği reaksiyonlar, egzama, astım, kurdeşen ve benzeri hastalıklara neden olabilir. Asitli içeceklerin sebep olduğu rahatsızlıkları, şu şekilde aktarabiliriz. Kronik böbrek rahatsızlığını tetikliyor. Başlangıç olarak, normal bir gazozun şeker içeriği, sorunlardan biri. iki bin on beş yılında yapılan bir araştırmaya göre, haftada dörtten fazla, şekerle tatlandırılmış gazlı içecek içmek, kronik böbrek hastalığının artmasıyla ilişkilendirildi. Kandaki yüksek şeker içeriği, böbreklerdeki kan damarlarına zarar verebilir, bu da, yüksek kan şekeri ve diyabet riskini artırır. Kan şekerini yükseltir. Asitli konsantre şeker içeriği, kan şekeri üretimini daha zor hale getirebilir ve diyabet veya mevcut böbrek hastalığı olanlar için sınırlandırılmalıdır. Ailesinde böbrek hastalığı öyküsü olan kişiler bile şeker alımını ve kan şekeri seviyelerini yakından takip etmelidir.
böbrek.
Taşına neden oluyor. Normal ve diyet gazozlarda ve özellikle kolalı gazozlarda bulunan bir diğer bileşen, fosforik asittir. Araştırmalar, bu bileşeni içeren kolalı içeceklerin, böbrek taşlarını artıran ve kronik böbrek hastalığı geliştirme riskini artıran, idrar değişiklikleri ile ilişkili olduğunu göstermiştir.
Böbrek hastası.
Hastaları içmemeli.
Peki neden?
Mevcut öneriler, böbrek taşı ve böbrek hastalığı olanların, kolalı içeceklerden kaçınması gerektiğini belirtmektedir. Mevcut böbrek taşı veya hastalığı olmayanlarda bile, günde iki veya daha fazla kola içmek, artan kronik böbrek hastalığı riski ile ilişkilendirilmiştir. Fosforik asit, normal ve diyet kolalı içeceklerde bulunurken, diyet gazlı içeceklerde bulunan yapay tatlandırıcılarda, böbrek hastalığı riskini artırıyor gibi görünmektedir. iki bin on bir yılında yapılan bir araştırmaya göre, günde iki porsiyondan fazla yapay olarak tatlandırılmış soda içmek, kadınlarda böbrek fonksiyonlarının azalması ihtimalini iki kat artırmaktadır. Gazlı içeceğin diğer zararları. Gazlı diyet içeceklerde, tatlandırıcı olarak bulunan aspartam denilen madde, duygu durum bozuklukları, kusurlu doğumlar ve epilepsi gibi hastalıklara sebep olmaktadır. Gazlı içeceklerde bulunan diğer bir madde olan kafein, uykusuzluk, sinirlilik durumu ve düzensiz kalp atışı gibi durumlara yol açmaktadır.
Zararları, saymakla bitmeyen gazlı içeceklerin, vücudumuza verdiği zararlar, şöyledir. Astım, gazlı içeceklerde bulunan sodyum benzoat maddesi, hazır gıda sektöründe, koruyucu antimikrobiyal madde olarak kullanılan ve ürünün raf ömrünü uzatan, kimyasal bir tuzdur. Bu madde, potasyumun kullanılabilirliğini düşürür. Araştırmalara göre, vücudun sodyum benzoata gösterdiği reaksiyonlar, egzama, astım ve kurdeşene yol açar. Diş hastalıkları. Gazlı içeceklerde bulunan asit ve şeker, diş minelerini zedeler, oluşan diş çürükleri sinirlere, diş köküne veya dişin alt kısmında bulunan bölgeye ulaştığı zaman, diş özü dokusunun ölümüne sebep olabilir. Bu rahatsızlık, hemen tedavi edilmediği takdirde, diş ve diş eti apsesine yol açar. Kalp rahatsızlıkları. Gazlı içecekler, birçok sağlık sorununa yol açan ve son zamanlarda yapılan ciddi araştırmalara konu olan, yüksek dozda fruktozlu mısır şurubu içermektedir. Bu madde, aynı zamanda kalp hastalıkları ve diyabete sebep olan, metabolik rahatsızlığa riski yükseltmektedir. Bir başka verdiği zarar, üreme rahatsızlıkları. Gazlı içecek kutuları, içeriğinde bol miktarda reçine ile kaplıdır. Bu madde aynı zamanda, plastik şişelerde ve biberonlarda bol miktarda bulunan, iç salgı bezlerine zarar veren, kanser yapıcı bir kimyasaldır. Erken ergenliğe girme ve üretim sistemi rahatsızlıklarına yol açar. Aşırı şeker yüklemesi. Gazlı içecek tükettikten yirmi dakika sonra, kandaki şeker oranı yükselir ve buna bağlı olarak insülin patlaması gerçekleşir. Artan hormon seviyesiyle, karaciğer, vücutta bulunan şekeri, hızlı bir şekilde yağa dönüştürür. kırk dakika sonra kafein hazmı tamamlanır, göz bebekleri büyümeye başlar, kan basıncı yükselir ve buna bağlı olarak karaciğer, dolaşım sistemine daha fazla şeker pompalar.
Beyinde bulunan
Adenozin alıcıları tıkanır ve vücuttaki rehavet hali ortadan kalkar. Gazlı içecek tükettikten kırk beş dakika sonra, vücut dopamin üretimini artırır. Bu kimyasaldaki artış, beyinde bulunan ve zevk duygusunu üreten sinir ağını uyarır. Osteoporoz. Gazlı içecekler, fosforik asit ve yüksek oranda fosfat içermektedir. Bu maddeler, uzun vadede, osteoporoz riskini yükseltir ve kemik kırılmalarına yol açar. Fosfor, idrarla dışarı atıldığı zaman, kemikleri onaran ve vücudun geri kalanı için önem arz eden, kalsiyum maddesini de, kendisiyle birlikte götürür.
obezite.
Gazlı içecek tüketimi ve vücut ağırlığı arasındaki ilişkinin çok yüksek olduğu bilinmektedir. Yapılan araştırmalara göre, tüketilen her gazlı içecek, obezite olma riskini bir nokta altı kere artırmaktadır. Kalp damar hastalıklarının yüzde yetmişi obeziteye bağlıdır. Meme ve bağırsak kanseri tanısı konan hastaların yüzde kırk ikisi obeziteden muzdarip, safra kesesi ameliyatlarının yüzde otuzu obeziteden kaynaklanmaktadır. Diyabet. Daha fazla gazlı içecek tüketen kimselerin, tip iki diyabete yakalanma riski, yüzde seksen oranında, daha yüksek.
Videomuz.
Daha çok kişinin faydalanması için, beğenip paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Hepinize.
Sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.